Arkadaşlar merhaba. Ee, Bitcoin bugün güzel bir hareketle e, on üç ve yirmi periyotluk hareketli ortalamaların üstüne kendisini attı. kırk binin üstünde bir kapanışa doğru gidiyor. Ee, şu an için altta otuz sekiz sekiz yüz önemli destek. Buranın üstünde kaldığı sürece ilk etapta e, kırk bir bin beş yüz seviyesi var direncimiz. E, şu an için bu düşüş trendinin e, artık yavaş yavaş sonu, sonuna e, gelmiş gibi görünüyor. Buradan yukarı ilk etapta e, elli bir bin, devamında elli iki bin seviyeleri e, hedef olabilir. E, şu an takip edeceğiz. Henüz Bollinger Bandı yönünü yukarı çevirmedi. E, buralarda bir kalıcılık gerekiyor. Yani bu kırk iki binin üstüne atıp orada bir hafta on gün gibi bir süre geçirecek. Oradan yavaş yavaş yukarı doğru gitme potansiyeli var. kırk iki bini geçemezse buradan tekrar aşağı bir salınma, onay alma gibi otuz dokuzlar görülebilir ama sanki bu düşüş trendi yavaş yavaş artık e, bitmiş olabilir arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatayım.